Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Melih'le <laughs> buluştuk. Kahvaltı yapmıştık evde. Kahvaltıları yaptıktan sonra buluştuk. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz.
Merhaba gençler.
Kahvaltılarımızı yaptık. Burada buluştuk. Gidiyoruz. Sonra da okulu gezeriz belki. Öyle gösteririm.
Evet, sizlere Türklerin izlediği inşaat görüntülerinden bir kesit sunmaktayız. <laughs> Mutlaka izleyin inşaatı.
Evet, Zonguldak sokakları. Çok aşırı kalabalık yok.
Yeni gelen öğrenciler var.
Evet.
Hiç giden öğrenci yok. <laughs>
Melih'le hep gitmek istiyorduk bu dondurmacıya. Bir türlü nasip olmamıştı.
Flamingo.
Şimdi gidelim dedik. Bakalım nasılmış. Normalde çok kalabalık oluyor akşamları. Kafeler açık ama boş. Böyle yolda yürüyeceğiz şimdi. Burada askerlik şubesi var.
Ne diyorsun? Yasak her şey değil.
Burada da Melih var. Yürüyor.
Benim niye belim ağrıdı ya?
Melih çok nazlı. Sürekli bir yerleri ağrıyor ya.
Ya bırak.
Siz de duydunuz az önce. Benim niye belim ağrıdı? Sürekli böyle.
İnsan evde tek başına iş yapınca, tek kalınca böyle oluyor.
<laughs>
Zonguldak'a gelirseniz alt kapıdan ev tutun öğrenci olarak.
Alt kapı.
<laughs>
Biz. Evet.
Evet, hala yürüyoruz. Ama az kaldı. Değil mi?
Hı hı. Az şu ilerisi ya. 250 metre ya var ya yok.
Geldik dondurmacıya. Bakalım nasılmış dondurması.
Bakalım.
Yazlık yer gibi. Başka hangisi olsun?
Ne bileyim o kadar çok.
Şu... Efendim? Yok, şu yanındaki ne?
Tamam.
Sarının önündeki. Evet. Ha yok ya, cevizli olmasın. Antep fıstığı olsun. Karar veremedim hiç. Teşekkürler.
Abi kakao olsun. Zonguldak'ın meşhur merdivenleri. Bunlar meşhur değil de ya bir sürü var.
Melih bizi yol var diye indirdi. Bakalım yol var mı gerçekten? Hiçbir daha çıkamayacağım. Evet Melih Bey.
Dur bekle bakalım.
Niye bizi merdivenden aşağı indirdin?
<laughs> Yol olduğunu düşündüm.
Yani bu şey şu binaya gidiyor gördüğün gibi.
Evet.
Evet, niye bizi aşağı indirdin boşuna?
Yol var diye düşündüm. Çok inmedik ya, çıkarız.
5 yıldır Zonguldak'ta yaşıyor.
<laughs> Hiç gelmedim buraya, ne bileyim. <laughs>
Evet, geri çıkıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Boşu boşuna indirdi bizi şu kadar merdiven boyunca.
Çok değil şimdi. Azıcık yürüyelim, spor olur.
<laughs> Hiç gerek yoktu buna gerçekten. Buradan bayır aşağı inelim, yorulmayalım dedi. Sonuç olarak yordu bizi. <laughs> Ah. Çıktık neyse ki.
Evet, çok yorulmadık.
Yorulmadık mı?
Evet.
Zonguldak'ta böyle.
Bana yaklaşma. Apartmanlar böyle dışarıda. Buradan giriyorsunuz. Böyle dışarıdan giriyorsunuz. Dış kapılar da dışarıda. İlginç. Sadece burada gördüm böyle yerleri. Şimdi nereye gidiyoruz? AVM'ye gidiyoruz herhalde.
AVM.
Melih bir şey alacakmış evine. Ev alışverişi. Sonra da ben de eve geçerim. Yerleri arıyor inşallah. Az önceki gibi olmaz.
Devam eden bir yol var ama bilmiyorum bak, garanti vermiyorum.
Bence boş ver.
<clears throat> İstersen ben yine bir bakayım.
İstersen ben inip bir bakayım dedi. Yol var mı? Bu arada böyle denize bakıyor. Çok güzel. Bakalım iniş var mı aşağıya kadar? <laughs> Çok güzel manzarası gerçekten. İniş yok galiba. Geliyor beyefendi. <laughs> Ne oldu?
Bir yol devam ediyor ama iniyor mu inmiyor mu eve mi çıkıyor bilmiyorum. Doğru yoldayız, gel.
<laughs> Çok güzel manzara ya. Çok güzel bir yol. Evet. Evet arkadaşlar, aslında okulun oradaki AVM'ye gidecektik. Ama çok yokuş ve ben çok yoruldum. O yüzden bu karşıda bir AVM var. Oraya gideceğiz. Şöyle yürüyoruz şimdi, aşırı kalabalık. Sadece metrobüse uğrayacağız aslında.
Öyle eline okşama, şöyle okşula.
Abi zarar gelmesin.
Yok, ne zarar gelecek?
Ne bileyim.
Alayım 5 lira.
<laughs>
Çok tatlı ya.
Al sen ise.
Yok ben sevmiyorum.
Al, korkma, korkma o kadar.
Mehmet abi satıcıdır.
Alayım 5 lira senden de. 10 lira alalım 5 liraya.
AVM'ye girerken bana yaş kaçtı diye sordular. Melih'in de çok komiğine gitti bu durum.
18 bile görmedi.
18'den küçük zannettiler beni büyük ihtimalle. Melih de niye bu kadar gülüyorsa artık. Komik mi?
Evet, çok komik hem de.
Ben 23 yaşındayım. Hatırlatırım.
<laughs> Bana hiç yaş bile sormadılar. <laughs>
Bu arada AVM gayet sakin ve mağazalar kapalı mı?
Yarı kapasite.
Aynen böyle açık ama boş.
Aynen. Tek bir yerden giriş çıkışı var.
Biz de zaten gezmeyeceğiz mağaza. Sadece Migros'a bakacağız.
Öyle bir şu an rahat serinlemek için yürüyoruz.
Evet, hava çok sıcak ve dışarısı çok kalabalık.
Evet.
AVM daha <laughs> sakin. Birazcık dolaştıktan sonra minibüse biner evlere gideriz.
Hı hı.
Öyle. Melih de burada. <laughs>
Ver bakayım.
Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Bir kahve içeceğiz. Zaten ateşimizi de ölçüyorlar girerken. Böyle bir soluklanalım dedik. Ben 17 yaşında ya da 18 yaşında bir kızım.
<laughs> Churchill ve Mocha.
Evet, Melih şimdi ilk defa süt tadıyor. Sevmiyor normalde ama çok güzel tadı. Mocha söyledim bu arada.
Çok güzel tadı süt için.
Gerçekten dışarıdan daha iyi burası. Bomboş.
Kimsecikler yok.
Dışarısı aşırı kalabalık. Bir de her yerde kolonya var. Ellerimizi kolonyalayabiliyoruz. Herkes zaten maskeli ve eldivenli. Şimdi Migros'a bakacağız. Sonra da eve gideriz. Tamam.
Evet. Ağzım dilim birbirine döndü.
Çok güzel.
Ne?
Bu çok güzel. Patateslik. Uçalı de varmış bilgisayarda.
Ne?
Ne yapacaksın ki? Evet arkadaşlar, şimdi biz AVM'den döndük, eve gidiyorum. Öyle. Akşam yemek için ne yaparım bilmiyorum. Evde mi yaparım yoksa Melih'le dışarı mı çıkarız? Çekebilir miyim bilmiyorum. Şarjım çok azaldı. Bugün okula gidemedik. Gerçi okul hemen burası. Ama çok yorulduk. Okulu ayrı bir videoda çekeceğim zaten. Öyle. Bir de apartman taşınma durumum var. Yeni bir apart bulduk. 11 Haziran'da oraya bakacağız Melih'le. O zaman da bir video gelecek. Öyle, şimdi eve gidelim. Şimdi aparta geldim. Kimse Yok galiba parkta. Varmış. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi aparta geldim. Çamaşırlarımı makineye attım. Çok sıcak hava gerçekten. Makineden çıkardıktan sonra asarım. Sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Melih'le belki buluşuruz yine. Yemek yeriz dışarıda ya da evde yerim. Hiç bilmiyorum şu anda ne diyeceğimi. Duruma göre bakacağız artık. Bugün kahvaltılarımızı evde yaptık. Şarjdaydı sabah telefonum. Çıktığımda vlogu başlattım. Daha sonra bildiğiniz gibi dondurma yemeye gittik. Burada bir flamingo dondurmacı var. Çok ünlü. Normalde okul zamanında orası tıklım tıklım kalabalık oluyor. Şu an zaten çok az kişi vardı. O yüzden gördünüz siz de. Dondurmamızı yedikten sonra AVM'ye indik. Aslında okula gidecektik. Okulun orada bir AVM var. Hatta AVM okulun içinden iniliyor. Size daha önce göstermiştim. Oradaki AVM'ye gidecektik. Melih işte Migros'tan ev alışverişini yapacaktı. Neyi eksikse. Oradan da okulun içinden çıkıp eve dönecektik. Daha sonra Flamingo'ya gidince Zonguldak merkeze inmek zorunda kaldık. Merkez birazcık uzak ama dondurmacı oraya daha yakındı ve merkezde bir tane daha AVM var arkadaşlar. Biz de oraya gidelim dedik hazır gitmişken. Sonra kahvemizi içtik. Ben Nutellalı moka içtim. Çok lezzetliydi. Gerçekten çok güzeldi. Onu evde de denemek istiyorum. Nutella, sıcak süt, su ve kahve konuluyormuş. Tarifine direkt baktım zaten orada. Çok güzeldi. Melih de Churchill içti. Sonra AVM'de biraz dolandık. Gerçekten AVM dışarıdan çok daha iyi. Çünkü dışarısı aşırı kalabalık ve çok sıcaktı arkadaşlar. AVM gerçekten o bakımdan daha iyiydi. Ondan sonra öyle. Bir de Migros'a girdik. Melih alacağı şeyleri aldı. Sonra minibüsle evlere döndük. Ben de şu an aparttayım. Bu arada bir Oral B'nin diş fırçası siparişini vermiştim. O geldi, size onu göstermek istiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bunu bayağıdır almak istiyordum gerçekten ve YouTube paramla aldım. İnsan çok mutlu oluyor. Hani kendi emekleriyle kazandığı parayla kendisine bir şey aldığı zaman, hani ailemden hiçbir şekilde bir şey istemedim. O yüzden çok mutlu oldum. Ve bayağıdır istediğim bir şeydi. Çok da memnun kaldım. Kullandım zaten. Şöyle pembe renginde. Burası mekanizması. Bir de böyle bir tane başlıkla beraber geliyor. Başlıkları Trendyol'da ayrı olarak da satılıyor bu arada. Dörtlü falan var, hatta 50 lira mı ne öyle bir şey. Şu anda bir ay falan başlığa ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde takıyorsunuz. Buradan da çalışıyor.
Gerçekten çok güzel. Eğer istiyorsanız hani almanızı öneriyorum böyle bir şey arıyorsanız. Buradan da şarja takılıyor. Geldiğinde zaten şarjı vardı. Şarjı da şöyle geldi. Hiç daha şimdiye kadar denemedim ama böyle olduğunu düşünüyorum. Buraya sabitleniyor yani. Böyle yani arkadaşlar. Bir de powerbank sipariş ettim. O daha henüz gelmedi. O Aras Kargo ile geliyor. Bu MNG Kargo ile geliyor. MNG Kargo çok daha iyi. Aynı gün sipariş verdim. O da hala gelecek. Aslında Zonguldak'ta ama getirmediler. İkisini de Zonguldak'a sipariş vermiştim. Ayın 3'ünde. Ben de zaten 4'ünde buradaydım. Öyle yani. Bunu göstermek istedim. Şimdi çamaşırlarım makinede dediğim gibi. Çıktıktan sonra asarım. Ondan sonra daha devamını çeker miyim bilmiyorum. Çünkü şarjım şu anda da %20'nin altında. Videoyu kapattıktan sonra şarja takacağım. Öyle bugün de böyle olsun arkadaşlar. Zaten videomda bahsetmiştim. Yeni bir aparta çıkmayı düşünüyorum. Burasının kiraları çok fazla arttı. Böyle de benim bayağı zorlanıyorum bu şekilde olduğunda. Tam kesin değil ama yeni bir apart bakacağım ayın 11'inde. O zaman da videoya çekeceğim, vlog çekeceğim ve o gün okulda gezeriz diye düşünüyorum. Size okulu gezdirmeyi düşünüyorum. Çünkü burada ilk geldiğim zaman apartı çektiğimde birkaç yorum aldım. Zonguldak'ta şu an yurt bakıyorum. İşte videonuzu gördüm, iyi oldu gibisinden. O yüzden size de bir fikir olur. Hazır üniversite sınavları da yaklaşıyorken Zonguldak'ı tercih etmek isteyenler varsa mutlaka videomu izlerler. Üniversiteyi çekerim. Benim de yorumlarımı kısaca belirtmek istiyorum. Ben Zonguldak kafamda hiç yoktu. Zaten beni tanıyanlar biliyor. DGS ile ben buraya geldim. Hatta DGS ek tercihle geldim. DGS'de yazmamıştım Zonguldak'a. Ondan sonra DGS'de kazanamayınca ek tercihlere kaldı. Ek tercihlerde de Zonguldak gördüm ve yazdım. Çünkü benim için hani üniversite okuyayım, 2 yılı 4'e tamamlayayım, başka hiçbir şey istemiyorum dedim. Yani neresi çıkarsa çıksın. Ondan sonra Zonguldak çıktı. Ve hiçbir şekilde Zonguldak'a hayatımda hiç gitmemiştim. Hiçbir fikrim yok. Ama buraya geldikten sonra gerçekten çok beğendim. Yeşillikler içerisinde ve deniz var. Yani <laughs> hem yeşillik hem deniz. Yani o kadar güzel bir ortam var ki okul denize çok yakın. Hatta ben İEBF fakültesinde okuyorum. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümündeyim. Fakültemiz direkt denize bakıyor. Karşımızda hemen bir AVM'miz var. Alışveriş merkezi. Ondan sonra okulumuzun caddesi full kafeler var okulumuzun caddesinde bu şekilde. Zaten eğer kazananlar varsa ya da burada okuyanlar varsa sizlerle de görüşmek isterim. Arkadaşlık kurarız. Benim son bir senem kaldı. 4. sınıfa geçiyorum. Öyle.
Bu şekilde. O zaman videomuzu burada sonlandıralım. Ben de telefonumu şarja takayım. Güzel bir gün oldu. Yorucu bir gün oldu benim için ama güzeldi. Sizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.